Aziz aylarca Aleyna'nın ziyaretine gelmesini bekledi. Ama Aleyna bir defa bile babasını görmeye gitmedi. Annesine yaptıklarından sonra babasını hiç affetmedi. Aziz için cehennem cezaevi değil, Aleyna'nın yokluğuydu. Hayatta sadece onu gerçekten sevmişti. Ve sevdiği tarafından terk edilmenin acısı en ağırıydı. Aziz gittikten sonra Meral yıkılmadı. Tersine yıllarca ona psikolojik şiddet uygulayan kocası yokken kendini buldu. Şimdi evinde çiçek büyütüp yurt dışında yaşayan kızını özleyerek geçiriyor vaktini. Emir sadece Aziz'i içeri tıktırmakla kalmadı. Ablamın açtığı babalık davasını da kazanmayı başardı. Ablam istediği zenginliğe kavuşamadı. Ama en azından bebeğini babasının soyadıyla ve rahat bir şekilde büyütmeyi başardı. Canım annem ve babam bizimle ilgili derin hayal kırıklıkları yaşadılar ama asla bizden vazgeçmediler. Bize hiç sırtlarını dönmediler. Biliyorum hayatımız boyunca da elleri hep üzerimizde olacak. Babam yine yorucu, yine maaşı az bir iş buldu. Annemse arada evde yaptığı el işlerini komşulara satıyor. Geçinip gidiyorlar işte.
Ve Karan'la ben. Kendimiz için zamanı geriye sarmaya çalışıyoruz. İlk karşılaştığımız geceye dönüp intikamla, kıskançlıklarla lekelediğimiz bir aşkı arındırmaya çalışıyoruz. Birlikte. Bu bir son değil. Sadece başlangıç.